Kıvılcım neyin var? Ömer de yok. Tartıştınız mı?
Anneciğim Ömer'in işi varmış. Birazdan gelecek.
Bir şey olmadı ama değil mi?
Hayır olmadı, merak etmeyin.
İyi tamam o zaman. Hadi bugünkü çekimi anlat. Nasıl geçti?
Güzeldi. Editlenince bakacağız nasıl olmuş. Ham halini gönderecekler. İzleriz o zaman beraber.
Ömer de geldi mi?
Geldi anne.
Seni alkışladı mı?
Aynen öyle oldu. Anneciğim sana buradan hikaye çıkmaz.
Aman çıkmasın zaten istemiyorum. Şimdi söyle bakalım. Cemre'miz, bebeğimiz nasıl?
Ay çok özledim onu ya.
O kadar tatlı ki. Yarın mevlüt yapacaklarmış. Gideriz hep beraber.
Yine ne mevlidi ya?
Doğru, 40 mevlüdü.
Alev nerede?
Yemeğe çağırdım ama Rüzgar'la buluşup yemeğe çıkacakmış.
Bunlar gerçekten sevgili demek ki anne.
Yani niye şaka yapsınlar ki? Zaten kaç yıllık aşk kız sizde.
Teyzenin aklına derman yetmez. Biz onu çok iyi tanıyoruz da ondan konuşuyoruz.
Dedikodu yok mu? Hiç.
Aman Çimencim ne dedikodusu olacak.
Sen de var ama durduğun yerde duramıyorsun.
Yo, bende de yok. Kapıya bakayım.
Gergin bir şekilde giriyorum.
Onu anladık da ne oldu?
Rüzgar esti. Ama neyse sen şimdi içeride bir şey söyleme de.
Tamam. Hoş geldin Alev.
Hello.
Erkencisin, keyfin mi yok?
Annem de maşallah dedektör gibi. Kimin neyi var hemen anlıyor.
Bu saçları değirmende artmadım herhalde.
Alevciğim, iyi misin?
Ya aman işte.
Herkesin bir derdi var ama kimse konuşmuyor. Damat da ortada yok.
Ömer nerede?
Ay ben dayanamayacağım, söylüyorum. Ne olduğunu biliyorum.
Ne oldu?
Abdullah'la Pembe boşanıyormuş.
Aa.
Ah, yok artık, mümkün değil böyle bir şey.
Evet, Metehan söyledi.
Aa, öyle mi oluyormuş?
Sen pek şaşırmışa benzemiyorsun Alev.
O ne demek şimdi ya?
Alevciğim tamam, gerilmeyin tamam. Anne Allah aşkına lütfen ya.
Ya selam veriyorum, borçlu çıkıyorum ama ben artık yeter. Bıktım.
Sen niye bu kadar sinirleniyorsun? Önce onu söyle. Nedir bu fevrilik?
Ne diyorsun anneanne ya?
Beni Apo'nun metresi sanıyor ya, onu diyor.
Ne?
Alev.
Ama gerçekten burama kadar geldi.
Alev Apo'yu ne yapsın ya? Şaka mısınız siz?
Onu anneannene söyle canım. Ben baydım, gidiyorum.
Bravo anne. Sen de bir susamıyorsun ya.
Niye susacakmışım? Şimdi tam konuşma zamanı. Konuşacağım işte. Bunlar gerçekten boşanacaklar mı?
Anneanne Alev'e çok ayıp ettin.
İyi yaptım. Bak, bak. Geri geliyor, gördün mü?
Of anneciğim vallahi of. Ömer, neredeydin, seni merak ettim.
Metehan'laydım hayatım.
İyi misin?
İyi miyim?
Aç mısın? Bir şeyler yemek ister misin?
Yok bir şey yemem sağ ol.
İyi ol. Sonra uzun uzun konuşalım, olur mu?
Olur.
Hadi gel.